kararlarımızı da farkında olmak. Hani yaşıyor olduğumuz şeyi biz inandığımız için yaşıyoruz. Biz hani doğru dediğimiz şey, biz ona doğru, aynen öyle.
Anlam yüklüyoruz. Doğru veya yanlış.
Hani aynen o payı biz yüklüyoruz ona.
Evet. Evet.
Belki bilincimiz çok daha farklıyken, belki çok daha küçükken, ki genelde 0-10 yaş arası alıyoruz bu kararları. O payı biz ona yüklediğimiz için beta'ya geçtiğimizde 10 yaşında artık soyut düşünmeye geçiyoruz. Alfa kapısı kapanıyor ve biz artık işte bunu yapmalıyım, şöyle yapmalıyım, bunu söylemeliyim, buraya gitmeliyim. Analitik düşünmeye geçiyoruz. Biraz toplumun, biraz ailenin istediği doğrultuda neyi niye istemediğimiz duruma geçiyoruz. Yani liseyi bitirmeliyim, üniversiteyi kazanmalıyım. Üniversiteyi bitirmeliyim, işe girmeliyim, evlenmeliyim, çocuk yapmalıyım. Beta'ya geçiyoruz.
Evet.
Şimdi o beta'ya geçtiğimizde artık biz Şebnemciğim unutmuş oluyoruz onu, aldığımız kararı. Küçükken aldığımız o kararlar aslında bizi yönetiyor. Onu fark ettiğimiz zaman neye neden inandığımızı da anladığımızda biraz kendimizi enerjisel ve frekansal olarak da frekans bilgisiyle de desteklediğimizde zaten hayatın her anında kendi yaratımlarımızla gidiyoruz.